Acıktım, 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 acıktım.
Aa, Enes bebek acıkmış. Ona hemen yiyecek bir şeyler getirmeliyim.
Evet.
Enes bebek, bunu içersen karnın doyar.
Bana verebilir misin? Teşekkür ederim.
Enes, biberonu bitirmişsin. Karnın doydu mu? Doymadın mı hala? Bekle, ben sana başka bir şey getireyim. Enes, al bakayım bunu da iç. <laughs> Bunu içersen karnın doyar.
Bir daha verebilir misin Enes? Al.
Enes, bitirdin mi biberonunu? Enes, bitirdin mi sütünü? Aa, ne var oranın altında?
Ben sütümü içmedim, hepsini Akif içti.
Aa, hepsini Akif mi içti? Akif, yakaladım seni, buradasın. Enes'in bütün sütünü içmişsin sen.
Enes'in bütün içeceklerini içtim. Ama bir daha içmeyeceğim. Onun yenisini getirebilirsin.
Enescan, getirdim içeceğini. <laughs> İçebilirsin bu sefer.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.